Selamlar, video hoş geldiniz. Sıralı maçtayız bugün. Kimmy A D C ile karşınızdayım arkadaşlar. Blind pick attım. Rakibi görmeden direkt Kimmy seçtim. Yer vermediler. Hadi bakalım. Rakibin pickleri fena değil. Bizimkiler de fena değil. Fakat dostlarım, yeni yüzde on indirim kodu geldi. Dijijin yazarak kodu kullanmayı unutmayın. Jin on kodu da ay sonuna kadar geçerli arkadaşlar. Şu anda mevcut iki tane yüzde on indirim kodu var. Hepinize iyi alışverişler. Ee, bizimkiler birazcık oynanması gereken pickler. Yani iyi oynamaları gerek. Göreceğiz bakalım. Pek sanmıyorum ama. Hadi bakalım şöyle odaklanalım. Arka çalı da belli. Yeteneğini kullandı, hemen dürtelim. Bu yeteneği öyle kullanırsam ben seni böyle dürtmeye devam ederim. Kaçmayacaksın mı? Benim yenilenmem var arkadaşlar. Bir daha kullandı yeteneği. Daha şöyle elimizden geldiğince ufak tefek dürtelim. Tamam, şimdi yenilenmemizi basalım. Taşlaştırılı Helcurt mu? Abi şu şeye bakarken hep sürekli birilerini susturuyorum. Bak yine engelledim. Bunu verebilirim de yapacak bir şey yok. Buraya gelen giden var mı? Şöyle dürtmeye devam edelim. Güzel, hadi base'e git bakalım sen şimdi. Ben de kuleden gol alayım. Aa, fiskesini attı da cana bak. Cana bakar mısın? Aa, bana geliyorlar. Oğlum siz niye gelmediniz buraya ya Link? Saber'ı gördüm. Çıkacağım o yüzden geri. Biraz bekleyeceğiz. Bekleyelim bakalım. Yukarıda Turtle var. Uslu duralım burada azıcık. Map'e bakıyorum şu an. Kontrol ediyorum map'e. Pushlasın. Turtle yapın da bari. Benim burada beklediğimin bir anlamı olsun.
Tam Saber'ın ultisini aldım. Niye o kadar az vurdu o bilmiyorum. Çok kalabalıklar burada. Winlediniz mi orayı? Güzel. Asist de aldım. İyi bari. Lane'i pushlayalım o zaman. Saber niye bu kadar az vurdu bilmiyorum. Abi hep yanlışlıkla şu bileğim çarpıyor şeye. Görmüyorum. Çıkalım geri. Şu lane'i bana pushlamayacak mısın? Yapacak bir şey yok. Base'e gidelim diyeceğim de pushluyor sonunda. Hadi artık vur şu koridora. Vur vur. Korkma vur. Vur hadi. Vur hadi. Güzel. Kill almam iyi oldu. Bu kuleye vuralım o zaman. Planlarda değişikliğe gidiyoruz. Buradan alabileceğimiz kadar gold alalım şimdi. Dostlarım bu arada videoya like atarak bana destek olursanız şimdiden çok çok teşekkür ederim. Ne yapalım ya? Gökkıran alalım mı? Alalım ya. Action olsun videoda. Biraz aksiyon yapalım. Gökkıran güzel oluyor. Hep az canla kaçtı. Birazcık Gökkıran almayı hak ettik abi. Ama böyle Gökkıran'ı sıfır beş sıfır altı oynayıp alanlara fena tutuluyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bence item birazcık da hak etmek lazım. Mide yürüyelim. Uçalım daha doğrusu. <laughs> Yürümüyoruz da. Abi ben oraya gelirken acaba diyorum ki yolda biri tutar mı? Pek tutmayacak gibi. Bunun ultisini alabiliriz. Yani o kill bende kalsa daha okeydi. Evet, aşağı Saber gelmiş arkadaşlar. Buraya gelip ters rotasyon koyduk o zaman. Lanamız dört bir güzel. Maç ilerlerse ve rakip üstünlük alırsa sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü Ling'i tuttular mı patlatırlar. Kanka bana tek atabilirler. Pasifim yok. Çok devam etmek istemiyorum. Tek yiyeceğimi biliyorum yani. Clint burada. Clint'i görüyoruz. Önümden yürürseniz baktım ben de ona. O kill bende kalsaydı keşke. Daha güzel olabilirdi. Artık Gökkıran'a ihtiyacım var yavaştan.
İlk pick'ten Aa, gelmese keserdik. İlk pick'ten kimi almayın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Burada olabilir. Çünkü karşınıza bir Lolita alırlarsa problem yaşayabilirsiniz. Daha çok böyle orta ve son pick'ten almak çok, çok daha verimli. Burayı pushlamama yardımcı olursanız tatlı olur. Beni buraya salmayın bu şekilde. Pek umurlarında değil. Neyse pushlayalım bakalım burayı. <clears throat> Ne oluyor orada? Boş durmayalım. Buraya alalım. Yukarıda zaten tekrar bir action var. Botu da pushladık. Hali hazırda. Buradan midi de alırız. Güzel farm yapıyoruz. Güzel beş K gold. Abi beş yüz kere susturdum şunu. Aman susturayım ya. Açmayacağım hiç. Sürekli parmağım değiyor ya. O yukarıya kayıt mı ettiniz? İyi tuttum da devam edemem. Önümde birinin yürümesi lazım. dört kişiye karşı da zor. Takım bekleyeceğiz arkadaşlar. Sabırlı oynayacağız. Böyle sana yardımcı olayım ufaktan. Smite atmana gerek yoktu kral. Atışa bak. Ee? İyi yazıyor. Bunun içine alalım. Birinin önde yürümesi lazım. Bota da bakabilirdik. Hiçbir şey yapmıyoruz şu an. Ya yine birilerini susturuyorum. <laughs> Bir şeyler oluyor. Kutsalı bitirelim de uzaklardan pıtı pıtı hasar vururuz. Tel kurdunun nerede olduğunu biliyorum. Ya böyle bir şey olacağı belli artık. Bir şey yapsanız da yani. Artık yani niye bekliyorsun ki Nano orada? Gel ulti atsana, W at bir şey at. Niye bekliyorsun çalıda? Çalıyı çok mu seviyorsun ya? Takımda oyun yapacak pikler var da işte. Taşıyacağız, yapacak bir şey yok. Bir iki tane item alacağım şimdi. Arkadan hasar vuracağım. Şu an yetersiz hasarım. Yok, gram pasifi de toplayamadım.
Ya böyle, böyle bilmeden link alırsan olacağı bu. Yok, maçı falan vermeyeceğiz. Sen fitleyeceksin, ben taşıyacağım. Bana başlık konu çıkacak videoda. Siz böyle fitlemeseniz ben nasıl YouTube'dan izleyici kasacağım kanka? Olmaz. Böyle anlaşamayız.
Our turret is under attack.
Gelin şuraya.
Ult is not ready.
Layle'nin ultisini almam birazcık can sıkıyor ya. Tamam güzel, bir tane daha stack aldık. Şu Lord'a artık oynayalım mı? Hadi hadi Lord'a oynayalım hadi. Hadi Lord'a bak, yanlış yapıyorsunuz bak şu an ama. Kesemiyoruz adamı. Lord'a girsek daha iyiydi. Daha erken alırdık Lord'u. Hadi bakalım Jungle Smite yapabilecek mi? İyi var, rakibin pek umurunda değil Lord. Güzel aldık. Saber'a dikkat edelim, yakalanmayalım. Helcurt'da da aynı şekilde. Tek atacak pickleri var.
Our turret has been destroyed.
Buralarda bir yerlerde Saber var. Bu taraflarda bekliyor. Görüş verelim. Yani tahmin ettiğim gibi. Geleceksin mi kanka? Tut onları. Ultiyi de kullanamadık maalesef.
Mega kill! Double kill!
Yani orada ota basmalıydım sonuncuyu. Manyağı attık. Ota bassam daha güzel olurdu ya. Elimle ayarlamaya çalışmamalıydım. Şimdi Lord'a ihtiyacımız var bu maçı kazanmak için. Düz bir şekilde kazanamayız bu maçı. Eritemiyoruz çünkü kolay kolay. Özellikle şu arkadaşın baksanıza büyü dirençlerine. Parlak zırh, M R botu, misilleme. Bunu zor keserim. Şu ne kasmış? Şu A D kasmış. Büyük hata. Hem A D kasıp hem lane'de oynuyorsan Dyrroth kesemezsin kanka. Ona yeteceksin yani. İyi de oynasan zor yani. Çok geri düşmesi lazım o Dyrroth. Ama yani late'de full build olursa bir şeyler yapabilir. Hasar çıkarır tabii de. Adam o kadar M R almış da. Kapı açalım artık yavaştan.
Devam edebilir miyiz? Bak satışı görüyor musun? Bak satışı görüyor musun? Kuleye vuralım. Satışı görüyor musun bak?
Destroy the turret.
Hadi artık.
Request backup.
Tamam güzel.
Enemy. Our turret has been destroyed.
Mid'e bakan yok mu? Clint lane pushluyor.
Is under attack.
Beraber yürüyelim.
Destroy the turret. Ally has been slain. Ult is ready.
Oynayalım oynayalım Nana.
Ready.
Ama bak bu kadar geri oynanmaz. Bak Chou'nun ultisi var.
Under attack.
Atlas'ın ultisi var. Korkmamanız lazım.
Initiate retreat. Ally has
Bu yapılacak bir şey değil ya. Neyse. Dur vermeyin, taşıyacağım ben.
battle spell.
Yazma artık. Sus ya, oyununa odaklan ya. Zaten kötü oynuyorsun, bir de yazı yazıyorsun ya. Sus artık. Bir oyununa bak ya. Konuşma artık ya. Yazı yazmaya mı girdin ya? on dakika sonra hayatımdan çıkacaksın. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Neyin açıklamasını yapıyorsun salak?
Ally has been slain. The enemy has slain Lord. Initiate retreat.
Ya neyini kanıtlamaya çalışıyorsun? beş dakika on dakika sonra hayatımda yoksun. Kim olduğun belli değil. Ne anlatıyorsun bana ya? Allah Allah.
Our inhibitor turret is under attack.
Ölüşe bak, Lord geliyor, adam ölüyor ya. E tuttum hadi.
Slain an enemy.
Ama yardım et, atsana ultini. Aa!
Enemy
Yok. Zor ya.
turret under
Oynayışa bak Ling'in. Bak bak. W at, W at artık W. Kaç artık kaç. Niye geri dönüyor? Bilmiyor ki oynamayı. Bilse. Bilse hepsini keserdi ya. Şu ultin var. Saldır at ultini. Ultini at Lord'a. Saldır şu. Ne yapıyorsun? Gerizekalı herif seni. Ne yapıyorsun oğlum? Adam Lord'a vuruyor önünde.
turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Önünde Lord'a vuruyor. Güzel kardeşim. Niye izliyorsun adamı? Koşsana üstüne.
Inhibitor turret is under attack.
Sen de lig oynamayı bilmiyorsun. Sadece o değil ki. İkiniz de kötüsünüz bu arada. Takımda hiçbiriniz oynamayı bilmiyorsunuz. Dördünüz de kötüsünüz. Ve ben artık sizi dinlemek istemiyorum ya. Hadi defolun gidin. Susup beni destekleseniz maçı kazanacaksınız. Beyniniz basmıyor buna. Aynen adamı tersi doğru at. Kesemeyelim biz o adamı, tamam.
Slain an enemy.
Gel şuna. Şuna gel.
Request back. Okay.
Görmüyoruz ki orayı. Ölürüz ya oraya gidersek.
An enemy has been slain. Double kill. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Superb damage. That was amazing. Tanking.
Double kill.
Mide bakalım. Lord almamız lazım.
Ally launch attack.
Mide bakalım mide. Şunu alayım ben. Gelin gelin biter lan. Oğlum oyun biter. Oyun biter gel. Oyun biter gel gel gel.
Understood.
Your team destroyed.
Nana bir ulti multi bir W bir şey yap. O bitirdim be. Nana'nın umurunda değil ya. Oh. Kazandım.
Victory!
Ay. Ya kimsenin kalbini kırmak istemiyorum açıkçası bir oyun için. Ama dediklerim de haklıyım yani. Bak şu an maç bitti, hayatımdan çıktılar abi. Niye, niye anlatıyorsun ki kanka yani? yani? Bitti işte bak, tanımıyoruz birbirimizi. Sen beni tanımıyorsun, ben seni. Birazdan ekmek almaya gitsem, bakkalda karşılaşsak senin yani Chou olduğunu, Ling olduğunu bilmeyeceğim ki ben. Niye tartışıyoruz abi? Susun işte. Aa, taşıdım kıçınıza. Arkadaşlar bugün ikinci maça geçmeyelim. Zaten videoyu geç yüklüyorum. Cihazda sıkıntı vardı. Video like atarak bana destek olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.